Merhaba arkadaşlar, e, Tayyip Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere e, single player'daki evimi tanıtacağım. E, öncelikle alt kattan başlayalım. Alt kata inelim. E, şimdi öncelikle e, yatak odam. İki tane yatağım, fenerler. Burada köylünün evi. E, sihirbaz kulesi, üretim makinesi falan. Tablolar. Orada bir tablo var. Burada da nota bloğu var. Buradan böyle ses mes şeyleri. Ee, burada böyle buraya aslında daha tam bitirmedim. Şuraya bir salon yapacağım. Burada televizyonumuz var. Ee, televizyon çalışmıyor. Çalışmasını imkansız tabi. Ee, burası böyle hol. Burayı koridor daha doğrusu, orayı da halledeceğim. Ee, burada bir tane böyle şöminemiz var. Ee, bu şomine nasıl yapılır bunu da anlatacağım. Ee, ondan sonra burada bir balkonumuz var. Şöyle denize doğru bakan. Buradan böyle bahçeye falan çıkıp ek biç olayları falan da yapabiliriz. Buradan aşağı inelim. Şimdi mutfağı göstereyim sizlere. Ee, açtık. Ee, burada aperatif bir şeyler yeme için oturaklar. Burada yine ocak, lavabo, cam var. Aa, başka şimdi şuradan çıkalım. Üst katı tanıtayım arkadaşlar. Ee, şuradan hemen atlayalım. Evet, üst katta öncelikle şöyle bir e, manzaralık bir yer oluşturdum arkadaşlar. Daha geliştirmeyi düşünüyorum. Şöyle akşamleyin böyle Akdeniz akşamları gibi manzaralar var böyle. Ondan sonra buraya açık hava tiyatrosu koydum. Onu da söyleyeyim arkadaş. Şey, sinema gibi tiyatro. Televizyonumuz var. Ee, ondan sonra yani şimdilik ev daha yeni yeni şey olacak. Daha hatta yapacağım evi. Um, şimdi şomine yapımını anlatayım isterseniz arkadaşlar. Şimdi şunları kırayım. Ee, şunları kim? Evet, öncelikle bize ee, tuğlalar lazım. Bu tuğlalar. Tuğlayı hemen şuradan alıyoruz.
Tuğla. İşte bunu ayarlıyoruz böyle. Burası normal bir. Aslında buna bacada yapacaktım. Bacayı sonra vazgeçtim. Bunu tekrar şöyle ayarlayalım. Bu, bu bloklar arkadaşlar, e, normal blokları yakarsanız söner arkadaşlar. Biz cehennem taşını, evet, cehennem taşını alacağız. Hmm, çıkaralım. Şu şekilde <coughs> yerleştirelim. <coughs> Sonra aletlerden çakmak taşını alacağız. Ha, varmış zaten. Yakacağız arkadaşlar bunları böyle. Ee, cam koymak da iyi olabilir aslında. Cam koyabiliriz. İnce cam veya kalın cam. Normal cam. Bunları da halledebiliriz. İşte yani şomine yapımı da bu kadar. Ee, ondan sonra şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tayyip Minecraft'ların ilk bölümünden bu kadar anlatacaklarım. Evin tanıtımını anlattım. Ee, şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi eğlenceler.